Huzurlu Mutfağa hoş geldiniz. Şöyle gaz giderici, karın şişliğimizi indirici ve bizi tok tutucu bir kür hazırlıyorum. Daha doğrusu kür değil, benim sürekli yaptığım sağlıklı içeceklerden biri. Şöyle bir demet kadar maydanoz dereotu karışımını suyu önce koydum, hiç fark etmez. Sonra da koyabilirsiniz. Suyun içine attım. Benim defne yapraklı yine bir sağlıklı içeceğim var. Bu akşam bu karışıma da defne yaprağı atayım. Varsa sizin, siz de lütfen atın. Faydaları çok, hem de bağırsak çalıştırıcı özelliği varmış. Yarım limonu da iyice yıkadığım yarım limonu da şöyle keserek koyacağım. Kabuğu bana acı geliyor derseniz sonradan sıkın. Ben birlikte kaynatacağım. Zaten çok miktarda yapmadım. Çok beklemeyecek. Şöyle yapayım. Çok beklerse belki kabuğu acıtır. Bu sanırım üç dört bardaklık bir su. Bu akşam iki su bardağını içerim ben onun. Şöyle bir çay kaşığı nane koyuyorum. Geçen ben de nane ve kekik karışımının da e, bağırsakları iyi çalıştırdığını okudum. Kullanmak istedim. Bir çay kaşığı da kekik. Çok fazla koymadım kekiği. Tansiyonumu çıkarır işte vesaire, kaygınız olmasın. Bu kadar suyun içinde bir çay kaşığı kekiğin hiçbir zararı olmaz. Bence. Yine siz bilirsiniz. Herkesin sağlık ve vücut durumu farklıdır. Kendimizi tanımamız lazım. Şöyle bir tane de tarçın çubuğu koyuyorum. Bunlardan hangileri evinizde varsa ekleyin. Ama en önemlisi maydanoz ve limon. Ha, dereotu da var içinde birkaç dal. Yan yana koymuştum, onlardan da denk geldi. Dereotu birkaç dal. Şimdi bunları kaynatacağım. Kanalımda zayıflama sürecimdeki tarif ve tiyolar ve ayrıca diyet tarifler kısmında bunun gibi birçok sağlıklı içecek var. yirmi beş kiloyu verdiğim süreçte her zaman yaptım. Bazen soğuk, bazen sıcak içtim. Çok farklı versiyonları da var. Videoyu gördüğünüzde eğer uygunsanız temel malzeme maydanoz ve limonla birlikte bunu hazırlayın. Çok miktarda olursa, çok artarsa buzdolabında da saklayabilirsiniz. Ben şimdi sıcak çay niyetine içtim. Bunları anlatıyorum, çok uzatıyorsun diyor bazıları. E, söylemem lazım. Söylemeyeyim mi? <laughs> Kendim faydalandım, siz de faydalanın. <laughs> Şimdi kaynasın, görüşeceğiz tekrar. Bir üç dört dakika kaynasın, biraz kıstım altını.
Üstünü kapatıp demlendireceğiz. Videoyu çektiğim saat şu anda yirmi otuz. Yatana kadar iki su bardağı içebilirim yavaş yavaş aralıklı olarak. Eminim çok faydasını göreceğim. Sizler de yapın, deneyin. Yorumlarda da yazarsınız. sekizden sonra bu tarz bir şey içersem gece uykum çok bölünür, tuvalete çok giderim diyorsanız tabii ki bu tarz içecekleri güne bölün, gündüz için. Özellikle yemeklerden şöyle bir saat önce çok çok işinize yarayacak, emin olun. sekiz on dakika geçti. Şimdi süzelim. Eşime de fincan koydum. O da sever benim bu karışımları, sağlıklı içecekleri. Hatta benden daha çok sever. Şöyle birazcık döktük ama şöyle bakayım. Heh. Hı, şimdi ayarladım. Ilıdığı zaman içeceğiz bunu. Ben belki sonra bir bardak daha içerim. Sizden ricam, size özel ve fayda gördüğünüz bu tarz sağlıklı içecekleriniz varsa lütfen yorumlara yazın. Herkes kendini bilir, tanır, neyin dokunup dokunmayacağını. Ona göre belki hepimiz faydalanırız. Ben de onlardan yaparım, çekerim ve içerim. Gayet güzel. Çok fazla kaynatmadığım ve bekletmediğim için hiçbir acılığı yok. Limon kabuğundan dolayı. Maydanoz tadı da çok baskın değil. Gayet güzel, hafif bir içecek oldu. Yapacak olanlara şimdiden afiyet şifa olsun. Kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Yanındaki bildirim zilini de tümü diye işaretleyin. Ayrıca bir katıl butonu var ana sayfamda. Sizlere özel ayrıcalıklarımdan yararlanmak isterseniz de katıl butonunu bir tıklayın. Devamına bakarsınız. En güzel, en lezzetli tariflerde ve en sağlıklı tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.